Geçtiğimiz gün 19 Mart
AK Parti'nin Kahramanmaraş kadroları geleneksel vefa iftarında bir araya geldi.
ve bu şehre olan sevgisini
Partinin il ve ilçe yöneticileri, teşkilat mensupları ve üyeler, Ramazan ayının maneviyatını paylaşmak ve dayanışmayı güçlendirmek amacıyla bu özel etkinlikte buluştu.
bir an önce inşa
AK Parti İl Başkanı Cüneyt Doğan'ın ev sahipliği yaptığı vefa iftarına AK kadrolar yoğun katılım gösterdi.
edildiğimizi iki etmedi. Ben Mustafa ağabeyimiz için
İftar programına katılmak için Kahramanmaraş'a gelen AK Parti Genel Başkan Vekili Mustafa Elitaş, katılımcılara hitap ederek AK Parti'nin her kademesinde canla başla çalışan tüm teşkilat mensuplarına teşekkür etti.
Geçmişten bugüne AK Parti camiasından her kademede hizmet etmiş değerli arkadaşlarım, hepinizi sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Buradan 23 yıl önce birlikte AK Parti'yi kurduğumuz Rıfat abiyi gördüm. Rıfat Bülbül. İşte dostluk, vefa bu. Onunki plakası 46, bizimki 38. Hemen hemen yakın illerdeniz. Kurucu il başkanlığı yaptık Rıfat Bey'le beraber. Baktık o günlerden Türkiye'de ilk açılan il Kayseri, üçüncü açılışını yapılan il Kahramanmaraş. Birinci sırada Kayseri, ikinci sırada Sivas, üçüncü sırada Kahramanmaraş Teşkilatı AK Parti camiasının hareketinde dinamo olmuş, lokomotif olmuş, hareketin başlangıcına vesile olmuş illerden birisi. İşte Kahramanmaraş'taki birliğin, beraberliğin ve başarının altındaki yatan sır, tılsım bu. En başından bugüne kadar il başkanlığı yapmış arkadaşlarımız birlikte hizmet ediyorlar. En başından bugüne kadar belediye başkanlığı yapmış arkadaşlarımız birlikte aynı yola devam ediyorlar. Kim tercih edilirse, kim tespit edilirse, kim aday olsun denilirse o arkadaşlarımızı baş tacı edip desteklemeye gidiyorlar. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Mübarek Ramazan ayı, dostluğun, kardeşliğin pekiştiği bir ay inşallah rahmetiyle, bereketiyle gelmiştir. 31 Mart seçimlerinin hepimize hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu dostluk ve kardeşliğimizin, Kahramanmaraş'taki dostluk ve kardeşliğimizin Tüm ülkemize örnek olmasını diliyorum.
Düzenlenen iftar programında katılımcılara hitap eden AK Parti Kahramanmaraş Milletvekili Profesör Doktor Vahit Kirişci ise AK Parti'nin her kademesinde görev almak, siyaset yapmak bir ayrıcalıktır. Çünkü bizim partimiz ülkeye hizmet etmek amacıyla kurulmuş, derdi davası Türkiye olan bir partidir ifadelerini kullandı.
Partimizin kurulduğu günden beri bu davaya hizmet etmiş her bir kardeşimizin bundan sonraki süreçte de bu davaya hizmetlerinin çok gerekli, anlamlı ve önemli olduğunu da belirtmek istiyorum. Bir teşekkürümü de değerli Genel Başkan Vekilimize, sağ olsunlar bu şehre ve bu şehrin evlatlarına, edelere ve bacılara olan muhabbeti nedeniyle Sayın Genel Başkan Vekilimize bu daveti gerçekleştirdiğimizde bir dediğimizi iki etmedi. Ben Mustafa ağabeyimiz için, değerli Genel Başkan Vekilimiz için sizlerden bir alkış rica ediyorum. Sayın Genel Başkan Vekilim, şehrimiz 6 Şubat'tan beri gerçekten olağanüstü bir çabanın içerisinde. Cumhurbaşkanımız bu şehre 7 kez teşrif ettiler ve bu şehre olan sevgisini, muhabbetini bu şehrin bir an önce ihyası ve inşası değil, yeni Kahramanmaraş'ın bir an önce inşa edilmesi için her türlü desteği verdi, vermeyi de sürdürüyor. Daha geçtiğimiz gün 19 Mart 2024 tarihinde 6 Şubat 2024'tekilerle birlikte 17.592 konut hak sahiplerine teslim edildi. Bunlar gerçekten olmayacak şeyler. Dünyada bu işi bilen kime anlatsanız bunun olmayacağını, mümkün olamayacağını mutlaka ifade ederler. Ama hamdolsun devletimizin gücü, milletimizin iradesi, birliği, beraberliği, Cumhurbaşkanımızın liderliği, şehrimizin konut başta olmak üzere bu tür ihtiyaçlarının hızla giderilmesinde çok etkili ve etken oldu. Ben sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. 10 günlük başı olan rahmet kısmını geride bıraktık. Mağfiretle ilgili 10 günlük bölümdeyiz. Rabbim devamında bizi 1000 aydan daha hayırlı olduğunu bildiğimiz, inandığımız Kadir Gecesi'ne kavuştursun ve devamında da bayramda büyüklerimizin ellerinden, küçüklerimizin de gözlerinden öpmeyi bizlere lütfeylesin. Bu duygu ve düşüncelerle teşriflerinizden dolayı her bir kardeşimize ben ayrı ayrı şükranlarımı sunuyorum. Kalın sağlıcakla diyorum.